D D D D D J Numan Karaca Live.
Bunları görmekten bıktım artık.
Arkadaşım sen ne yapıyorsun orada öyle?
Sorma birader. Lastik patladı. Tam değiştirirken bujonlar uçtu.
Bu canı, bu canı, bir can olacak. Bir can olacak gördüm.
Bu uçtu ne lan?
Birader bunlara bakma sen. Deli bunlar, deli deli.
Ben şimdi ne bu grev grafort yiyeceğim ya.
Düşündüğün şeye bak, ondan kolay ne var?
Nesi kolay? Bujonlar uçtu ya.
Sen de var ya, tüm lastiklerden birer tane bijon çıkar.
E sonra ne yapacağım?
Lastiğe tak.
Sonra ne yapacak?
Hepsinde üç bijon olur. Seni buradan lastikçiye kadar idare eder götürür.
Sahi ya, mantıklı.
Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi? Aman desinler desinler.
Kardeş sağ olun da bu akıl hastanesinde ne işiniz var?
Biz burada delilikten yatıyoruz. Akılsızlıktan değil.
Yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde.
D J Numan.